Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün damaklarımızı şenlendirecek harika hafif bir tatlıyla karşınızdayım. Hemen tatlımın tarifine başlıyorum. Uygun bir tencereme iki buçuk su bardağı sütümü alıyorum. Hazır çikolata sosu kullanacağım. Çikolata sosumu da alıyorum. Ocağımın altını yakmadan önce sosumu şöyle bir karıştırıyorum ilk önce. Ve orta ateşte sürekli karıştırarak çikolata sosumu pişiriyorum. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuz kaynadı ve koyulaştı. Şimdi soğuması için uygun bir yere kaldırıyorum. Şimdi tatlımızın muhallebisini hazırlayacağız. Bunun için bir litre sütü tencereme alıyorum. İçerisine bir su bardağı şeker koyuyorum. Yarım su bardağı nişasta ekliyorum. Yarım su bardağı un ekliyorum. Ve bir yumurtanın sadece sarısını ekliyorum. Karıştırarak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz de kaynadı ve koyulaştı. Altını kapatıyorum. İlk sıcağı çıksın. Biz de bu arada diğer hazırlıklarımızı yapabiliriz. Her tatlımız için ben on altı adet kedi dili hazırladım. Ama on iki adet de yeterli oluyor. Yani isterseniz sadece bir pakette kullanabilirsiniz. Kedi dillerimi bu şekilde beş altı parçaya bölüyorum. Ve bunları da bir kenarıya alıyorum. İlk sıcağı çıkan muhallebimizin içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Ve bir su bardağı da süt ekliyorum. Şimdi muhallebimiz kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizin içerisine doğradığımız kedi dillerini koyup güzelce karıştırıyoruz.
Ben tatlımı borcamda yapacağım. O yüzden e, hazırladığım karışımımı borcamıma alıyorum. Ve kremamı düzgün bir şekilde güzelce borcamıma yayıyorum. Evet arkadaşlarım, çikolata sosumu yeterli derecede soğuttum. Şimdi artık tatlımın üzerine dökebilirim. Mümkün olduğu kadar eşit bir şekilde çikolata sosumuzu tatlımızın üzerine yayalım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarınızı ve önerilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi çikolata sosumuzu eşit bir şekilde yaydıktan sonra tatlımızı en az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Saat dinlendirdim pastamı, dolaptan çıkardım. Şimdi artık süsleme aşamasına geçiyorum. Ben Hindistan ceviziyle süsleyeceğim tatlımı. Ama eğer sizler isterseniz çikolata rendesiyle de süsleyebilirsiniz. Ama zaten çikolata sosu kullandığım için Hindistan cevizinin çok yakıştığını düşünüyorum bu tatlıya. Sizlere de böyle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, tatlımın üzerini güzelce komple Hindistan ceviziyle kaplayacağım bu şekilde. Ve hemen şimdi kesip size tatlımın içini de göstereceğim. Gerçekten hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Şimdi hemen kesiyorum. Gerçi kaşık tatlısı adı üzerinde. Yani kaşıkla da direkt çıkarabiliriz ama ben yine de şöyle görüntü açısından güzel olsun diye hafif keseceğim. Evet arkadaşlar, tatlımı gösteriyorum. Bu arada tadına <laughs> baktım, çok iyi olmuş. E, deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz.